Ara sıra kaybolayım ben böyle. İyi oluyor. Hmm. sakın kaybolma. Sakın. Açmıyor. Ya çalışacağım demişti. Boş ver. Oturalım. Leyla acıkmıştır. Yok yok uçak yedim bir şeyler. Öyle olmaz. Hadi. Hadi oturalım bari. Sen ne yaptın ben yokken? Çalışmaya vermişsindir kendini herhalde. <laughs> Kenan'dan öğreniyorsun bu lafları. Aferin. Aşk olsun, şaka yaptım. Hadi afiyet olsun. Hoş geldin Leyla. Hoş bulduk. Hadi Cemil hoş bulduk. Annem daha iyiye gidiyor maşallah. Ben de döneyim dedim. İyi yapmışsın. Belki beraber gideriz bir dahaki sefere. Cemil. Bakarız. Ha? Kenan geldi. Gülay. Kaldırdığın servisi hemen koy hadi kızım. Tamam. Sağ ol, Efendim Şükrü Bey geldiler. Buyurun Şükrü Bey hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Kusura bakmayın, yemek saatinde rahatsız ettim. Aman efendim, rica ederim. Buyurun, lütfen oturun şöyle. A, buyurun. Oturmayayım, Lamia hakkında konuşmaya geldim. Yine mi Lamia? Biliyorum, sizi çok rahatsız ettik ama artık iş çığırından çıktı. Lütfen oturun, lütfen. Buyurun. Buyurun. Ah, affedersiniz. Ne oldu, hayrola? Bugün yine olay çıkarmış. Büyük bir tatsızlık olmuş şimdi öğrendim. Bak hala elim ayağım titriyor. Hay Allah, sakin ol. Şununla iyice bir konuşup hakkından gelmeden sakinleşemeyeceğim ben. Şşş, e, sakin. Bir dakika Şükrü Aa. Bey bir dakika. Olur mu öyle? Bence artık sizin Lamia ile konuşacağınız hiçbir şey kalmadı. Leyla kızım. Kusura bakmayın baba. Bu mesele gerçekten fazla uzadı. Gariban kız uğraşmayın artık onunla. Bilmeden konuşuyorsunuz Leyla Hanım. Bugün ile Nime tanımı taşla kovalamış. Ha. Ne? Kim bilir nasıl damarına bastılar... ...kız dayanamadı artık. Bana karşı onu mu savunuyorsunuz? Evet. İnanmıyorum. Ee, Leyla biz karışmayalım istersen. Ne istiyorlar bu kızdan ya? Herkes ona yükleniyor. Bir insanla bu kadar uğraşılmaz ki... ...herkes bir yandan sıkıştırıyor kızı. Bizimkiler çok sevdiler Leamya'yı. Kenan da onu çok kolluyor... Lütfen Lamia'yı rahat bırakın artık Şükrü Bey. Lütfen. Bir daha sizi hiç rahatsız etmeyeceğim. Özür dilerim. Özür dilerim Sayın Şükrü Bey. Bey. Şükrü Bey. Hay Allah. Kusura bakmayın baba ama artık dayanamadım. Resmen eziyet ediyorlar bu kıza ya. Kim bilir neler yaptılar da o hale geldi. Taşla kendinden uzaklaştırmak zorunda kalmış. Nereye? Lamia'ya bakacağım. Bu kız geldiği günden beri başımıza dert oldu vallahi. Bin pişman oldum.